Sırt ağrısının ve diğer semptomların olası nedeninin omurga kemik çıkıntıları olduğu belirlenirse, çok çeşitli olası tedavi seçenekleri vardır. Hafif veya orta derecede sinir sıkışması ve kemik çıkıntılarından kaynaklanan tahrişi olan çoğu hasta, semptomlarını ameliyat olmadan etkili bir şekilde yönetebilir. Cerrahi olmayan tedavinin amacı iltihaplanma ve ağrı döngüsünü durdurmaktır. Cerrahi olmayan tedaviler arasında ilaçlar, kısa süreli dinlenme, fizik tedavi ve egzersiz, omurga manipülasyonu, kilo kaybı ve enjeksiyonlar yer alır. Steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar ve kas gevşeticiler gibi ilaçlar önerilebilir. Yan etki riski nedeniyle ilaçların uzun süreli kullanımına dikkatle yaklaşılmalıdır. Aktivite eklemlerdeki iltihabı alevlendirebilir. Kısa dinlenme süreleri iltihabın azalmasına neden olabilir. Kiropraktörler, osteopatlar ve fizyoterapistler tarafından gerçekleştirilen fizik tedavi, egzersiz ve manipülasyon, kemik çıkıntılarıyla ilişkili sırt ağrısını hafifletebilir. Bu rehabilitasyon terapileri, omurganın esnekliğini ve gücünü geri kazanmaya, duruşu iyileştirmeye ve sinir kökü sıkışmasını azaltmaya çalışır. Kemik darbelerinin neden olduğu ağrı ve iltihaplanma, omurgadaki anormal hizalama ve hareket düzenleriyle ilişkili ise, omurganın ayarlanması semptomların hafifletilmesine yardımcı olabilir. Kiropraktörler, osteopatlar ve fizyoterapistler, omur derisi üzerine baskı uygulamak ve omurgayı hareket ettirmek için ellerini veya küçük aletlerini kullanırlar. Amaç hareket aralığını arttırmak, sinir sinirliliğini azaltmak ve fonksiyonu iyileştirmektir. Omurga manipülasyonu herkes için uygun değildir. Bu tür bir tedaviden önce dikkatli bir tıbbi öykü, fizik muayene ve manipülasyonun riskleri ve yararları tartışılmalıdır. Aşırı kilo vermek omurga üzerindeki baskıyı hafifletebilir, omurların faset eklemleri arasındaki sürtünmeyi azaltabilir ve ağrı olasılığını azaltabilir. Uygun bir ağırlığa ulaşmak özellikle alt sırttaki baskıyı hafifletmede etkilidir.
Omurga ağrısının olası kaynağını hedef alan, fluoroskopik olarak yönlendirilen, kontrastı arttırılmış omurga enjeksiyon prosedürleri, ağrı ve iltihabın azaltılmasına yardımcı olabilir. Ek olarak, omurgaya yapılan enjeksiyonun bir parçası olarak lokal anestezik kullanılıp kullanılmadığına bağlı olarak bu prosedür, akıllı bir klinisyenin hastanın ağrısının kaynağını belirlemesine veya daraltmasına yardımcı olabilir. Spinal enjeksiyon hastanın ağrısını tamamen dindirmeyebilir ancak rehabilitasyonun ilerlemesine izin verecek kadar rahatlama sağlayabilir. Hastalar kısa bir süre içinde herhangi bir ekleme üçten fazla enjeksiyon yapmaktan kaçınmalıdır. Ayrıca eğer ilk enjeksiyon herhangi bir rahatlama sağlamıyorsa aynı yapıya daha sonra yapılacak enjeksiyonların daha iyi sonuç vereceğine dair bir kanıt yoktur. Bu cerrahi olmayan tedaviler kemik çıkıntılarından kaynaklanan ağrıyı tedavi edemiyorsa hasta bir beyin cerrahına yönlendirilebilir. Sinir veya omurilik sıkışması aralıksız ağrıya ve motor ve duyu fonksiyonlarının kaybına neden oluyorsa omurga ameliyatı önerilebilir. Kemik mahmuzlarının cerrahisi, omurilik ve sinir kökleri üzerindeki baskıyı hafifletmek için dokunun çıkarılmasını içerir. Kemik çıkıntısının çıkarılması, laminektomi ve foraminotomi olabilir. Osteotomi sırasında kemik çıkıntılarını omurdan çıkarmak için özel aletler kullanılır. Osteofitlerin yeniden büyümesi mümkün olduğundan ve semptomlara katkıda bulunan kemik çıkıntılarından daha fazlası olabileceğinden, beyin cerrahı laminektomi veya foraminotomi gibi başka bir cerrahi prosedür önerebilir. Laminektomi, merkezi omurilik stenozunun neden olduğu omurilik üzerindeki baskıyı hafifletmek için tasarlanmıştır. Ameliyat sırasında, etkilenen omurun lamina adı verilen bir kısmı ve omurganın arkasındaki spinöz süreç çıkarılır. Omurilik kanalı duvarının bu küçük parçası çıkarıldığında omuriliğe daha fazla yer kalır. Foraminotomi, sinir kökü üzerindeki baskıyı hafifletmek için tasarlanmıştır. Her sinir kökü, iki komşu omur arasındaki içi boş kemikli bir kemer olan intervertebral foramenlerden geçer. Foraminotomi sırasında foramen çevresindeki kemik dokusu kesilerek veya tıraşlanarak foramen alanı genişletilir. Bu prosedür sinir kökü için daha fazla alan yaratarak sinir kökü sıkışmasını hafifletir. Ameliyatın sırt veya boyun ağrısını ve diğer semptomları azaltıp azaltmayacağı veya ortadan kaldırmayacağı, omurga dejenerasyonunun derecesine, hastanın genel sağlığına, hastanın rehabilitasyona olan bağlılığına ve diğer faktörlere bağlıdır.
Beyin cerrahının uzmanlığı ve deneyimi de rol oynamaktadır. Ameliyatı düşünen hastalara öncelikle ameliyatsız bakım seçeneklerini en üst düzeye çıkarmaları ve daha sonra, eğer ameliyat düşünülüyorsa, bir beyin cerrahıyla riskler ve faydalar hakkında ayrıntılı bir görüşme yapmaları önerilir.